Cenab-ı Hakk'ın iki ayeti var. Biri teşri ayet, biri tekvin ayet. Teşri ayet Kur'an, Allah'ın kelamı, Allah'ın beyanı. Tekvini ayet de kainat. Kainatı da bir kitaba teşbih ediyoruz. Kainat muazzam, muhteşem, mükemmel bir kitap. Kainatta yaratılan Allah'ın her bir mahluku, her bir sanat-ı ilahiye, rububiyeti ilahiyenin kemalatını gösteren, kudretin mucizesi, hikmetin harikası olan yerde ve gökte yaratılan her şey hakikat noktasında birer ayettir. İnsanın yaratılışının gayesi, görev ve sorumluluğumuz kainat kitabındaki bu ayetleri tefekkür etmek, mütefekkirane tefekkür etmek. Bir cihette kainat ve yaratılan her şey birer ayettir. Bu ayetleri tefekkür etmek görev ve sorumluluğu bir de kimindir? İnsanın vazifesidir. Kainat hal diliyle insanı Allah'ın sanatını mütalaa etmeye davet etmiş oluyor. Bir cihette baktığımız zaman şu kainat kitabı nedir? Bir mektuptur. Madem kainat bir mektuptur, öyleyse akıllı, müdebbir ve mütefekkir bir Müslümanın görevi nedir? Bu mektuptaki mesajı okumaktır. Kainat mektubunu, muazzam bu mektubu semadaniyeyi, mektubu ilahiyeyi okumaktır. Diğer bir cihette şu kainat, şu asar ilahi nedir? Birer kitaptır. Madem kitaptır, mütefekkir Müslümanın bu kitabı da mütalaa ve müzakere etmesi gerektir. Diğer bir cihette asar ilahi, Allah'ın antika eserleri muciz ve mükemmel olduğu için mehasin-i rububiyeti, rububiyetin güzelliklerini metheden birer ilahi kaside hükmündedir. Kasidedir. Kaside ilahiyedir. Öyleyse Allah'ı metheden şu kasideleri okup Allah'ın kudret ve rububiyetini ve kainattaki hallakete medar güzellikleri methü sena etmek bizim çok önemli bir görevimiz, çok ciddi bir sorumluluğumuzdur.